Ahirette de aşık olmak var mı? Kardeşimiz soruyor. Soru: hocam selamun aleyküm. Ahiret aleminde de burada olduğu gibi eşimize, evladımıza aşık olmak olacak mı? Şimdi bu kardeşim hanımına aşık, çocuğuna aşık, seviyor. Ama aynı muhabbetin ve aşkın ahirette de olup olmadığını merak ediyor. Cevap: ve aleykümselam kardeşim. Şeyh Safiyüddin'in meşhur Reşahat kitabından bir alıntıyla cevaplayayım bu sorunuzu. Girişi yaptım, şimdi olay benden çıktı, nakil yapıyorum. Reşahat diye bir kitabı vardır. Çok güzel, kaliteli bir kitaptır. Allah dostlarının hayatından hikayeler anlatır. Onların kerametleri ve görüşlerini anlatır. Bir derviş Mevlana Abdülgaffur Hazretlerine soruyor. Ahiret aleminde aşk ve aşıklık var, aşıklık var mıdır efendim? Cevap: sen ne diyorsun? Asıl aşk ve aşıklık o alemdedir. Zira cisimler alemi değişik ve zıt unsurlardan mürekkep olduğu için hisler de değişik ve birbirine zıt olur. Ama bu alem basitlerden ve unsurları arasında tam bir ahenk ifadesinden kurulu olduğu için fena ve zeval bulmaz ve değişiklik, ayrılık kabul etmez. Dünyadaki alemde her şey cisimlerden müteşekkil olduğu için hanımımızı sevmemiz kısıtlıdır. Sevmediğin bir huy gördüğün anda içindeki duygu değişir. Az önce seviyordun fakat bir saat sonra nefret, nefret etmeye başlarsın. Bak aşk gitti, yerine ne geldi? Nefret. Gün boyunca hanımınla akşam neyi beraber yiyeceğin yemeği hayal ediyordun. Hanımına özlemin vardı. Beraber yemek yiyecektin, sonra tatlı yiyecektiniz, sonra çık- çıkacaktınız. Onu gezmeye çıkartacaktın. Müthiş bir özlemin vardı hanımına karşı. Akşam eve bir gittin. Yemek yapmamış. Ablasına gitmiş ziyarete. Yemek yapmayı unutmuş, dalmışlar muhabbete. O dizi şöyleydi, bu dizi böyleydi. Yemek yapmayı unutmuş. O gün boyunca hasretle, hasretiyle yandığın hanımına akşam bir geliyorsun. Hatun hadi sofrayı kur. Aa ben yemek yapmayı unuttum bey. Ne oldu aşk? Aşk gitti. Bak haller değişiyor. Dünyadaki haller değişkendir. Ahirette böyle değildir. Ahiretteki aşkımız eşimize, diğer eşlerimize, çocuklarımıza, peygamberimize ve Allah'ımıza aşk hiç değişmez. Oluşan olayların akabinde değişime uğramaz. Değişimler buradadır. Bu yüzden aşk ve aşıklık burada daima kemal halindedir. Ahirette devamlı bu zirve halinde olacaktır. Şu kayıtla ki ruhun bedenle alakası sebebiyle bu alakası, bu alakanın kesilmesinden sonra ruha birkaç gün bir şaşkınlık ve kararsızlık arız olur. Fakat ruh beden tarafının alakasını üstünden atıp saf ve pak hale gelince yine aşk ve aşıklık zevkine alışır. Şimdi öldüğümüz zaman Allah bize o günü gösterdiği anda inşallah imanla gideriz. Kardeşim bu hafta Diriliş Ertuğrul'u seyretmiş, bana soru sordu. Hocam çok sevdiğim bir karakter öldü diyor, öldürüldü diyor. Ali Yar diye bir karakter var orada, çok hoşumuza giden bir karakter. İlim ehli adam, dindar, müteassıp bir adam. Bu adam öldü hocam diyor, moralim çok bozuk diyor. Bana bir nasihat verir misin? <laughs> Kardeşim bana mesaj göndermiş. Ben de kardeşime yazdım. Kardeşim dedim, bütün Türk filmlerinde, yüz yıldan beri bu ülkede Türk filmleri yapılır. Bütün Türk filmlerinde dini karakterler Son nefeslerinde uzunca bir la çekmeden, kelime-i şehadet getirmeden ölmezler. Son sahnesi, ölüm sahnesi geldi mi o karakter dindar bir karakterse şöyle demek zorundadır. Eşhedü en la ilahe illallah. Adam ölüyor, son nefesini veriyor ama kelime-i şehadette zerre kadar titreme olmaz. İman ehli olduğu için onu tam söyletirler. O eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Şimdi bu karakter darbeleri yedikten sonra, kılıç darbelerini falan yedikten sonra şehadet getirdi mi? Getiremedi değil mi? Şehadet yok. Kesinlikle ölmez. Ölümsüz. Bu bölümde ölümsüz, bu ölmez. Artık birkaç sahne sonra mı, birkaç bölüm sonra mı? Bu sözümü unutmayın. Bu bölümde ölmedi, merak etmeyin. Kardeşime moral verdim, çok keyiflendim hocam diyor. Şimdi gideyim akşam namazını kılayım. Çok keyiflendim diyor. Şimdi kardeşler, ruhumuz bedenimizi terk ettiği zaman ne diyor bu Allah dostu? Ruh bedeni terk ettiği anda, alakası bittiği anda bedenle bir şaşkınlık halindedir. Birkaç gün bu şaşkınlığı sürer. Neye benzer bu? Evimizde özgür bir hayat sürüyorken bizi askere alırlar. Askerde iki üç gün şaşkın gibi dolaşırız. Nereye geldim ben ya? Dün istediğim yere gidebiliyordum. Bugün nereye gitsem birileri bana emir veriyor. otuz beş yaşında adam askere gelmiş. yirmi yaşında asker üç ay önce ondan geldiği için, ondan üç ay önce askere geldiği için şöyle diyor. Oğlum gel buraya. <laughs> Yok, Allah'tan kork ya. yirmi yaşında adamsın. otuz beş yaşında imam arkadaş. Geç gelmiş askere. İmama diyor ki otuz beş yaşında imama, oğlum gel buraya şunları temizle diyor. yirmi yaşında asker. Ya yüzüne tükürürüm ben senin ya. Onbaşı falan da değil, rütbesi yok. Er ya, ben senden üç ay önce geldim diyor. Komutanını bileceksin diyor. Heh, en çok kullandıkları tabir. Kolluk bende, kıllık bende diyor. otuz beş yaşında adama oğlum diye hitap ediyor. Utanmaza bak. O adam, o imamın ben haline bakıyorum. üç dört gün kendisini bilmiyor. Ben nereden nereye geldim diyor. Bütün cemaat bu imama hürmet gösterirken, saygı gösterirken, herkes sorularına cevap almak için bu imama sıkıntısını gidermeye gelirken, şimdi burada yirmi yaşında çocuk edepsizlik yapıyor. Bu büyük bir şaşkınlık halidir. Ruhumuz bedenimizi terk ettiği zaman bizde bir şaşkınlık hali hasıl olacak. Bu dünyamızda bir yerden bir yere seyahat etmek istediğimiz zaman ne yapıyoruz biz? Ya tramvaya biniyoruz, üç dört T L para veriyoruz, tramvaya jeton alıyoruz, biliyoruz, gidiyoruz. Ya arabaya biniyoruz, ya uçağa biniyoruz, ya trene biniyoruz. Ama ruh bedeni terk ettiği zaman ne olacak? Nereye gitmek istiyorsun? Himalayalara gitmek istiyorsun. Hemen bir anda tıpkı şeytanın gidebildiği gibi artık ruh konumunda olduğun için eğer kabrinde hapis değilsen, kabrin cehennem çukurlarından bir çukur değilse istediğin anda istediğin yere gidebileceksin. Kıyamete kadar bu seyahatin serbest olacak. Ama ilk iki üç gün diyor Şeyh Efendi şaşkınlık halindedir. Sonra alışır. Gerçek aşk ruh halinde başlar diyor. Derviş yine soruyor. Buyurduklarınız ahiret serarındandır, sırlarındandır. Halbuki ruhlar ahiret esrarını ifşa etmeye mezun değildir derler. Nasıl oluyor da siz bunları açıklayabiliyorsunuz? Şeyh Efendi cevap veriyor. Bu saçma bir kanaattir ve boş bir sözdür. Nice kimseler peygamberimizi ve ümmetin büyüklerini rüyada görüp onlardan ahiret aleminin garip taraflarını öğrenirler. Eğer ahiret esrarının ifşası caiz olmasaydı Kur'an ve hadis onlardan bahseder miydi? Derviş diyor ki ahiretin, ahirette başımıza gelecek olan şeylerin ifşası, açıklanması caiz değildir diyor.
Biz böyle biliyoruz diyor. Caiz olmasa Allahü Teala burada kabirden başlayıp da mahşer, kıyamet, cennet, cehennem anlatır mıydı? Ahiret esrarı bunlar. Demek ki bahsedilmesi, anlatılması caizdir. Muhammed Aleyhisselam'ın hadislerine bakın. Miraçla alakalı, kıyametle alakalı, mahşerle alakalı, cennet ve cehennem, cehennemle alakalı binlerce hadisi vardır. Binlerce hadis. Ahiret esrarından bilgiler veriyor. Şu halde onlar böyle bilgileri veriyorsa meşayih da, alimler de, veliler de, peygamberler de ahiret alemine dair bu bilgileri insanlara aktarabilirler. Bunda bir sakınca yoktur diyor. Bu maneviyata erebilmek için ne yapmak lazım? Bedenin ruha gittikçe yakınlaşması lazım. Ruh aslı Allah'tandır. Allah'ı arzular, Allah'ı ister. Nefsin aslı ateştendir, şeytandandır. Şeytana arzular, şeytanı ister. Burada bizi aklımızla ve kalbimizle Allah ortada bırakmıştır. Nereyi tercih edeceğiz? Sağ tarafı mı? Ruhu mu? Sol tarafı mı? Şeytan ve nefsi mi? Nereyi tercih edeceksin? Sadakati ver gönlüne. Esip geçen yel olmasın. Karınca ile çıksın yola. Damla olsun, sel olmasın. Allah yolunda bir şeyler yapmak istiyor musun? Karınca ile yola çık. Ağır ağır, adım adım, damla damla. Sel olmana gerek yok. Tazikli bir su gibi gitmene gerek yok. Fırtına olma. Damla damla git. Ağır ağır git ama istikrarlı git. Bu şekilde gidersen Allahü Teala sana bütün mertebelerin kapılarını açacaktır. Rabbim bize nasip etsin inşallah.